Şu sosyal medya demişken sana Elon Musk'ı sorayım mı ya? Kimileri diyor ki Twitter'ın sonunu getiriyor. Kimi de diyor ki adam başka bir şey yapıyor. Sence ne yapıyor?
Adam beni korkutuyor. <laughs> Ben Elon Musk'tan korkuyorum. Çok ciddi söylüyorum, korkuyorum. Ben yani e, bugün mesela baktım işte tepeden bir yerden böyle aşağıda vadiye falan bakıyor. Allah Allah, ne yapacak acaba? Nereden? Hani U F O'ları nereye indiririz diye mi bakıyor? Ne yapıyor acaba diyorum. Yani çok değişik bir adam.
Şu sekiz dolar işine ne diyorsun? Verir misin? Senin hesap mavi tıklı vallahi.
Sana net bir şey söyleyeyim mi bak? O mavi tık bilmem ne Twitter'e para olayı geldiği anda <laughs> bomboş. Kimse kalmaz orada.
<laughs> Dutluk olur değil mi? Bir anda gezgin.
<laughs> Ben hemen çıkarım. Niye vereyim abi zaten yani niye veresin ki sekiz dolara? Bir de dolar bize fazla abi, vermem.
Batıyor diyor Twitter ama.
<laughs> sekiz, sekiz dolar kaç para ediyor şu an?
Ediyor biraz.
Vermem. Sen verir misin?
Hayatta vermem. Niye vereyim ya?
Kesin. Hem adamların zaten olayları dönsün diye orada bir sürü terane var.
Yani
Onlara da gereksiz yere niye para veresin ki zaten yani. Herif oradan inanılmaz bir dünya kurmuş.
batıyor diyor ama Twitter.
Abi her şey çok hızlı değişiyor artık. O kadar ben onun için hep şey yapıyorum. Ee, Covid'den sonra şöyle bir şey oldu. Sana da oldu mu o? Böyle her şey bir eskidi.
Hmm.
Bir baktım her şey eskidi. Her şey. Yani baktığımız, yaşadığımız, gördüğümüz her şey artık böyle ya acaba başka bir şeyler mi olsa falan dediğimiz bir dönem başladı. Ondan dolayı
Twitter'da buna dahil mi? Yani biraz Twitter yorgunluğu da var mı diyorsun?
var abi, o da var. Böyle böyle oluyorsun bir yerden sonra. Hani hiçbir anlamı kalmıyor bir noktadan sonra.
Sana da şey oluyor mu mesela? Şey Ataol abi, Ataol Behramoğlu yaptıkları gibi. Oluyor mu?
<laughs> Ya.
Var mı öyle hikaye? O şarkı sizin, yanlış biliyorsunuz falan diye.
<laughs> Bana neler oluyor?
Ne oluyor mesela? Var mı öyle çok acayip bir Twitter hikaye?
Bana neler oluyor? Evet, yani ben şöyle söyleyeyim. E, hepimizin bir dünyası var. Ben gerçekten kendi dünyamda yaşarken mesela işte O Ses Türkiye'de hep böyle yapılan editlerin içerisinde ya ben mesela beraber seyrediyordum, şaşırıyordum. Aa, bu ne ya? Hani çünkü konuyla alakalı yorumlar veya konunun içindeki duruş şeklim falan farkında değilim o konuların öyle olduğunu. İnsan diyor ki abi sen orada gerçek misin? E tabii gerçeğim. Hani bence anormal bir şey yok orada. <laughs> Tamamen normal. Yani benim dünyamdan baktığın zaman bazı şeyler hiç yok. Bazı şeyleri reddediyorum.
Sen dedin ya şu ara birazcık az şeyler yazıyorum, çiziyorum sosyal medyaya. Soru şu, Gökhan Bey, Gökhan Bey diye başlıyor soru. Ee, acaba sosyal medya yasası mı biraz sizi korkuttu?
Benim şöyle bir e, konum vardı bu ilk yazmaya başladığımdan beri. Bir şeyle alakalı korkacak bir şey varsa korkarsınız. Korkacak bir şey yok ki. Eğer yanlış bir şey yapmıyorsanız korkacak bir şey yok. Çünkü e, Yazılacak konular artık bir noktadan sonra çok aynı cümleler kurulduğunda artık böyle nasırlaşır ya. Bir şey yaparsın, hep aynı sonucu alırsın ve nasırlaşır. Bir anlamı da kalmaz yaptığının. Ondan dolayı Twitter'da bu son dönemdeki olan artık oradaki trafiği ve oradaki maçı o kadar net okuyoruz ki. Yani benim en çok gerçekten çok tepki duyduğum şeyler işte bu bir eğlence mekanında müzisyen bir arkadaşımızın katledilmesi, eğlenmeye sözüm ona gelen insanlar tarafından, sahipleri zannediyorlar insanların kendilerini. Onlar çok ciddi tepki e, ve çok ciddi yaptırımlar olması gereken konulardan biriydi. E, Mesela böyle konularla alakalı asla. Onun dışındaki siyaset denden içerisinde, oyunun içerisinde kendim söylemek istediğim şeyler mümkün olduğunca daha çok bütün bu yapının içindeki o e, hak, hukuk, adaletin arkadaşlar burada yalnız böyle bir durum var imgelemesi devam ediyor. Edecek de orada korkacak.